Hoş geldiniz. Bu video ile ayın evrelerinin nasıl oluştuğunu anlayacak, benzer bir deneyi nasıl yapabileceğinizi öğreneceksiniz. Ayın evrelerini daha kolay anlamanız için başlarımızı ay, dünya ve güneş olarak değiştiriyoruz. Işıklar. Ben burada bekleyeceğim. Bu sırada ay, yüzü sürekli bana dönük biçimde çevremdeki yörüngesinde tur atacak. Böylece ayın dünya etrafındaki hareketini canlandırmış olacağız. Başlayalım. Doğrudan ayın olduğu yere baktığımda, farklı şekillerde göründüğünü gözlemliyorum. Aslında ay her zaman küresel olarak kalmayı sürdürse de, üzerine gelen ışığın parlattığı yüzey, ayın çevremde bulunduğu konuma göre farklılaşıyor. Son dördün, yeni ay. İlk dördün, dolunay. Dünyadan görünüşü ise şu şekildedir. Yeni ay. Hilal. İlk dördün, şişkin ay. Dolunay. Şişkin ay. Son dördün, hilal.